Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneden İpliğe 38 kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda sardığım böyle muska oyalarını eklemeye göstereceğim bugünkü videomda size. 15. videomda böyle muska oyaları sarmıştım kurdeladan. Şimdi onları yazmaya eklemeye göstereceğim size. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim inşallah. İstediğimiz renkte, çimenini istediğimiz renkte seçebiliriz. Ben böyle yeşil bir ip seçtim bugün. Bakın arkadaşlar, bu şekilde başlamamızı yapıyoruz. Bu şeyin araları da bize kalmış bir şey. Yani çimeni ne yapmamız? Fil dişi de yapabilirsiniz. Sinek kanadı da yapabilirsiniz. Normal zürafamızla başlıyoruz önce. Ben şimdi sinek kanadı yapacağım. Önce küçük bir, bu şekilde küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırın tepesine çıkıyoruz. 2 doluyoruz. Tepesine çıktığımızda tekrar dibine iniyoruz. Bakın bu şekilde. Parmağımızı koyup ondan sonra pekiştiriyoruz. Aralara da zevkimize kalmış bir şey. Aralara kaç tane zürafa yapacağımız. Ben 2 tane yapıyorum. Bakın birazcık büyüttüm bunca sinek kanadımı, ya da aynı mı olsa. Bildiğimiz klasik sinek kanadı çalışıyoruz önce.
Olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya bu muskalarımızdan bir tanesini ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada iki çeşit muska var. Bunlar büyükler. Şimdilik bu küçüklerle çalışacağım ben. 6 milimlik, 8 milimlik muskalarımız var. Şu koyu renkle çalışayım önce. Bakın. Bir üçgenimizin herhangi bir köşesinden iğnemizi geçiriyoruz karşı tarafa. Ben normalde daha önceki yaptığımda diyeyim ya da buraya hiçbir şey koymamıştım ama boncuk koymayı düşünüyorum. Size de göstereceğim. Bakın bu şekilde kum boncuğum var. Biraz iri bir kum boncuk. Hani ipin daha aslında muskanın eklenmesinin daha sağlıklı olmasını sağlar bu boncuk. Hem dekoratif bir şey katar hem de şurası daha sağlam olur. Hani ip geri aynı yerden girdiğimizde sıkıntı olursa eğer boncuk tutar diye düşünüyorum. Tekrar getiriyorum. Burada sinek kanadının dibine ekliyorum. Bütün çiçekli, muskalı, motifli şeylerde olduğu gibi şimdi de ipim takıldı. Onların bir zorluğu varsa odur arkadaşlar. Bu tür şeyler takılıyor biraz.
Evet arkadaşlar, videomuzun olmasın diye ben biraz bu sinek kanatlarından, ara sinek kanatlarından yaptım geldim. Burada. Şimdi arkadaşlar bu renk takacağım yanına. Tabii bu zevkinize göre, isteğinize göre, şeyinizde, yazmanızda ne renkler varsa çiçek olarak ona göre siz karar verebilirsiniz. Aralara sadece bir tane yapan da var arkadaşlar. Bir tane sinek kanadı şuna takıyorlar. İsterseniz 5, 3, siz bilirsiniz aralarını. Ben şimdi bunda farklı bir şey denemek istiyorum. Bakın bu muskamızda da aynen şunu yapmak istiyorum. Bakalım buraya bir tane pimpirik yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Kirpik yapalım, bir desen olsun istiyorum. Bakın geri dönüyoruz. Buraya şimdi 3 tane. Aynı zamanda da bu ip de önemli. Ben kreme yeşil uyar diye düşündüm. Bakın. Buraya 3 tane. Şunları çekeyim de. Onları görmesin kamera. Kirpik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. Bunu hiçbir yerde de görmedim arkadaşlar. Ben kendim deniyorum. Tekrar buradan giriyoruz. Muskamızın alt ucundan çıkıyoruz. Tekrar sapımızı ekliyoruz. Sapımıza pekiştiriyoruz. Dur bakalım, şurada beyaz olması sizin için daha mı iyi olur? Görüntü için. Şöyle bir yapayım. Buraya tekrar biraz sinek kanadı yapacağım ben.
Bakın bu şekilde oldu. Buraya şu bölgelere birer tane boncuk da koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bu kırmızı rengimizi takmayı istiyorum. Yine iki tane arasına sinek kanadı yaptım. Video uzamasın diye ben yapıp geldim. Şimdi bunun tepesine ne yapacağımıza karar verelim. Ben buna da 3 tane boncuk ekleyelim diyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, bunca 3 tane boncuk koyacağım için tepesine bu halkamızı tam ortadan çıkmıyorum ben. Şöyle yapayım. Biraz soldan çıktım iğneyi. Bakın şurasına. Biraz soldan, çünkü mesafe bırakıyorum. Buraya halka yapacağım. Şuraya. Oraya bir gözeme yapıyorum şu anda. Birazcık boşluk. Tekrar bunun içine giriyorum. Sol tarafa doğru çekiyorum ipimi. Şimdi buraya boncuk bulabilecek miyiz? Bismillahirrahmanirrahim varmış. Şu boncuklarımızdan geniş bir şekilde, böyle sallanacak bir şekilde koyacağım. Yani aynı şu kirpiklerimizin ucunda boncuk olduğunu düşünün arkadaşlar. Bir tanesini diziyorum, pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Geçirdim. Bunun yine boyutu da bize kalmış. Şöyle yapayım, hatta beyaz olduğu için gözüksün. Ne kadar yaparsınız. Elimizden böyle tutuyoruz arkadaşlar.
Ortadakini isterseniz ebatları farklı da yapabilirsiniz. Sağdakini soldakini biraz küçük, ortadakini uzun da yapabilirsiniz. Şimdilik ben aynı yapıyorum boylarını. Üçüncü boncuğumuzu alalım. Bu daha önce bir tane eklediğimiz boncuğu da böyle sarkık şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Ben tam dibine oturtmuştum ya, bakın şunu. Şunu biraz sarkık şekilde de yapabiliriz. İpimiz gözüksün de isteyebiliriz. Bu ortasını sarıyla da çalışabiliriz. Tohum gibi olur arkadaşlar. Bakın. Ben bu şekilde yaptım. Ortadaki biraz yüksek. Pardon arkadaşlar bu arada. Daha önceki muskalarımızda yaptığımız gibi arkadaşlar içinden geçiriyoruz ipimizi. Bakın iğnemizi. Ben birkaç tane daha sinek kanadı yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz daha arasına sinek kanadı yaptım geldim. Video çok uzasın istemedim. Bakın bu yazmalarımızın şu şekilde duracağını unutmayalım. Bu şekilde durunca da ister istemez boncuklar aşağıya sarkar. Daha bir güzel olur diye düşünüyorum. Tabii zevk sizin. Üç çeşit şey gösterdim burada. Muska oyası ekleme. Bakın şu şekilde yapayım da görülsün. Bu kırmızımız. Kırmızının ucuna bu şekilde yaptım. Bunu sarı iple de yapabilirsiniz dediğim gibi. O zaman tohum gibi gözükeceğinden eminim. Yalnız çalıştığınız muskalar şeffafsa şu olayı unutmayın. Bakın benimki krem olduğu için içinden geçen ip belli oldu birazcık ama şu yüzünden belli olmadı galiba. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. 3 tane kirpik. Klasik şu şekilde de yapabilirsiniz. Hatta hiç boncuk bile takmadan da geçebilirsiniz. Benim ekleme şeklim böyle. Sinek kanadı yapmıştım arasına. Fil dişi de yaparsınız. Başka bir şey de tohum olarak başka çimenler de çalışabilirsiniz. Ama eklemeler siz, bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemlidir. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.